Türkiye'nin sondaj gemisi Yavuz, üçüncü sondajı yapacağı bölgeye intikal etti. Dışişleri Bakanlığı Yavuz'un Kıbrıs Adası'nın güneyindeki G ruhsat sahasına intikal ettiğini duyurdu. Yavuz'un bölgede yapacağı çalışmalarla ilgili Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'den açıklama geldi. Dönmez, geçtiğimiz yıl beş hedefimiz vardı, tamamladık, hedefiyle beş dedi.
Cuma günü lokasyon bölgesine gitti. Bizim Lefkoşa bir olarak adlandırdığımız sahaya. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden aldığımız ruhsat alanlarından birisi. Bu saha adanın güney doğusuna doğru kalmaktadır. Bu saha bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden aldığımız saha. Tabi varsa bulacağız diyoruz. Bulduğumuzda da e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin anlaşma gereği alması gereken paylar neyse bu sahayla ilgili, bulunan e, hidrokarbon e, kaynağıyla ilgili onları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti almış olacak.
Yavuz öyle bir yere demirledi ki Türkiye karşıtı cephe Avrupa Birliği'ne sarıldı. İsmet projesine imza atan ülkelerden Mısır, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'nin sondaj çalışmalarını durdurması için Avrupa Birliği'nden yardım istedi. Yavuz'un yeni faaliyet alanı Rumların tek taraflı ilan ettiği sözde parsellerde bulunuyor. Rumların ruhsatlandırma yaptığı bu alanlar Türkiye'nin deniz yetki alanlarıyla kesişiyor. Yavuz'un intikal ettiği G bölgesi aynı zamanda İsrail'i de tedirgin ediyor. Bölge İsrail'in Tamar ve Leviathan gibi önemli doğalgaz sahalarına komşu. Türkiye bölgedeki sondajlarını uluslararası hukuka uygun olarak yapıyor. Yavuz G ruhsat sahasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti'nin iki bin on bir yılında Türkiye Petrollerine verdiği ruhsatlar çerçevesinde sondaj yapacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Kudret Özersay da Yavuz'un G bölgesine intikaline ilişkin yaptığı açıklamada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na verdiği tüm lisans alanlarında kazı yapılacağını belirterek bu lisansları laf olsun diye vermedik ifadelerini kullandı.
Bu iki kapının aynı gün aynı saatte olmasa bile.
Öte yandan Yavuz Doğu Akdeniz'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin himayesi altında. Türk donanması çalışmaları sırasında Yavuz'a refakat ediyor.